Herkese merhaba, ben Eylül. Bugün sizinle beraber bir tane Cosmo Quiz çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir hafta sonu planı yapıyorsun, en çok hangisi seni yansıtıyor? Vintage pazarları gezer, cool ikinci el parçalar keşfederim. Konser biletimi çoktan aldım, sahnenin önünde yerimi alıyorum. Doğa kaçamağı yaparım, rahat ve şık olmalıyım. Şimdi doğa kaçamağıyla vintage pazar arasındayım ama daha çok vintage pazar beni yansıtıyor. O yüzden vintage pazarları gezerim ve cool ikinci el parçalar keşfederim demek istiyorum. Dolabındaki favori parça hangisi? Oversize blazer ve düz kesim jean, renkli grafik tişört ve bol pantolon, keten gömlek ve rahat şort. Zor bir soru. Oversize blazer, evet. Düz kesim jean, hayır. Renkli grafik tişört, evet. Bol pantolon, evet. Keten gömlek, rahat, bilmiyorum. Çok zor bir soru. Renkli grafik tişört ve bol pantolon. Bu demek istiyorum. Kombinine son dokunuş olarak ne eklersin? Büyük halka küpeler ve ince çerçeveli güneş gözlüğü, kovboy çizmeler ve deri bileklikler, rahat sandaletler ve bohem bir şal. Büyük halka küpeler ve ince çerçeveli güneş gözlüğü. Müzik listende en çok hangi tür çalıyor? Müzik listem inanılmaz karmaşık benim. Her türlü cins müzik var. O yüzden bakalım soru cevaplara. 80'ler synth pop ve eski klasikler, 90'lar rock ve grunge parçalar, akustik indie ve alternatif soundlar. Hepsi. Yani hepsi. Bir tane seçmem gerekirse sanırım 80'ler synth pop ve eski klasikler demek istiyorum. Bir jean seçiyorsun. En sevdiğin fit hangisi? Yüksek bel ve zarif bir kesim. X large ve dökümlü. Tam sokak stiline uygun. Rahat ve bol, özgürce hareket etmeli. X large ve dökümlü, sokak stiline uygun. Evet, sonucumuz hazır. Kendi tarzını yaratmayı seviyorsun ve retro dokunuşlar tam sana göre. Bu doğru. Güçlü omuz detayları, düz kesim jeanler ve ikonik aksesuarlarla 80'lerin zarafetini modern zamana taşıyorsun. Stilinde hem sofistike hem de iddialı parçaları bir araya getirmekte ustasın. Vintage esintili bluzlar, feminen dokunuşlarla güçlendirilmiş detaylar ve klasik kesim ceketler tam senlik. Kendini Madonna'nın altın çağından ilham alan bir stil yıldızı gibi hissetmeye hazır ol. Bence güzel bir yorumdu. Siz ne düşünüyorsunuz? Geçmiş ve günümüzün karması bir stilim var diyebiliriz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşürüz.